Benim çok canım sıkılıyor ya. Bence bir oyun oynamalıyız ama biraz tehlikeli olsun ve heyecanlı.
Evet, bence saklambaç oynamalıyız. Hem tehlikeli hem de korkunç. Düşüp kolumuz bacağımızı bile zedeleyebiliriz ya. Düşünsenize ne kadar tehlikeli.
Arda oğlum sen harbiden düşünemiyorsun ya. O kafa çalışmıyor galiba. Ben askerim farkındaysan sence saklambaç bana tehlikeli gelir mi?
Of Arda çok sıkıcısın ya. Saklambaç. <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Çocuklar siz onu boş verseniz ya. Benim acayip bir fikrim var. Bayılacaksınız bence.
Rüzgar heyecanlandırmasana ya. Acayip olan fikrin ne? Çabuk söyle, çok heyecanlandım bak.
Bakın çocuklar, şu arkamızdaki yeri görüyorsunuz ve biliyorsunuz değil mi? Bu Godzilla'nın sığınağı.
Of Rüzgar tabii ki biliyoruz ya. Godzilla'nın sığınağını buradaki herkes bilir. Ne yapacağız yani biz bu bilgiyi şimdi?
Bakın çocuklar, benim elimde Cadı Ceren'in tokası var, yerde buldum.
Ya Rüzgar oğlum sen ne saçma sapan şeyler söylüyorsun ya. Yok bu Godzilla'nın sığınağıymış, Cadı Ceren'in tüyüymüş. E ne yapacağız biz bunları ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bakın çocuklar şimdi gizlice Godzilla'nın sığınağına gireceğiz. Sonra arkadan girip Cadı Ceren'in tüyünü Godzilla'nın evinin içine koyacağız.
Ne? Godzilla'nın sığınağına mı gireceğiz? Rüzgar sen kafayı mı yedin ya? Saçma sapan konuşma. Tüm şehri öldürür Godzilla. Ya hayır oğlum, Godzilla tüm şehri öldüremez. Cadı Ceren çok güçlü bir kere. Godzilla ile Cadı Ceren kavga edecek ve biz de bunu izleyeceğiz sonra.
Of ben bilmiyorum ya. Bu hem çok tehlikeli hem de şehri tehlikeye atacağız. Baksana ya Godzilla şehirdeki herkese saldırmaya başlarsa?
Ya merak etmeseniz siz bana güvenin ya. Bana güvenin, halledeceğim. Hadi gelin gidelim de şu olayları çıkaralım bakalım.
Evet ya, bence hemen yapalım bunu. İzlemek acayip heyecanlı olacak. Ayrıca tehlikeli de.
Hadi çocuklar beni takip edin. Bu şekilde var ya olayları patlatacağız şimdi. Of Rüzgar, of Rüzgar ya. Nerede başımıza bela gelse bunun sebebi sen oluyorsun. İyi tamam, geliyoruz ya. Bakın çocuklar çok sessiz olun. Eğer Godzilla bizi duyarsa var ya atıştırmalık niyetine hepimizi yer. Of çocuklar ben çok korkuyorum ya. Ya Godzilla bizi duyarsa hepimizi teker teker yer ya.
Oğlum inanır mısın? Askerim ama ben bile korkuyorum ya. Bok yedik bence.
Oğlum asıl bu kedi nerede ya? Bu cartoon cat nerede? Başımıza bela olacak bak, gelsin çabuk.
Bu sesler de ne böyle ya? Biri yoksa benim evime girmeye cüret mi etti? Oo!
<laughs> Çocuklar sizi geçtim, çok yavaşsınız siz ya. Ezikler. Bakın çocuklar, ben içeriye girdim bile. Çok yavaşsınız.
Eyvah eyvah ya çocuklar çabuk saklanın ya. Bu salak kedi ne yapıyor? Kedi yüzünden Godzilla uyandı. Şimdi bizi yiyecek. Of ben size demiştim saklambaç oynayalım diye ya. Ben size saklambaç oynayalım demiştim. Niye geldik ki buraya?
Eyvah Godzilla kükredi ya. Bunu sadece ben duymuş olamam değil mi? Hepiniz duydunuz. Godzilla uyandı, kaçmamız lazım.
Oo! Sizi serseriler, gördüm sizi. Sizi teker teker yiyeceğim.
Çocuklar çocuklar Godzilla bizi görmüş ya. Çabuk kaçın yoksa hepimiz yem olacağız. Godzilla çerez olacağız. İmdat imdat Canını seven kaçsın. Oh çocuklar ya, gerçekten var ya çok ucuz kurtulduk. Az daha bizi yiyecek sandım. Bir dakika bir dakika ya, burada bir kişi eksik sanki. Biri bizde değil, Cartoon Cat nerede?
Evet, Cartoon Cat yoksa orada mı kaldı? Gidip onu kurtarmamız lazım bence.
Çocuklar ben Cartoon Cat'i gördüm son saniye Godzilla Cartoon Cat'i kafasından yakalayıp yedi. Onu unutalım artık, geçmişte bırakalım, tamam mı?
Nasıl ya? Nasıl ya? Godzilla Cartoon Cat'i yedi mi gerçekten? Bunu niye o zaman söylemedin? Onu kurtarabilirdik.
Evet Rüzgar, evet, senin yüzünden yakın arkadaşımızı kaybettik. Senin var ya, sen çok kötü yapacağım. Çocuklar çocuklar, şimdi daha büyük bir derdimiz var. Boş verin Cartoon Cat'i. Şu anda cennetten bizi izliyor. Ama Godzilla bizi de yakalayacak, peşimizden geliyordu, bir şeyler yapmalıyız. Nasıl ya? Ne yapabiliriz ki? Godzilla'yı biz asla durduramayız bir kere.
Evet ya, Godzilla'yı askeri güç bile durduramıyor oğlum. Sen manyak mısın? Ne yapacağız biz?
Benim bir fikrim var aslında ya. Çok iyi bir fikir hem de. Dinlemek ister misiniz? Ya Rüzgar sen sus bence artık ya. Zaten her şey senin yüzünden oldu. Cartoon Cat öldü. Godzilla peşimizde, mahvolduk biz.
Of evet, Arda çok haklı ama mecburuz ya. Arda yapacak bir şey yok. Neyse söylesin yapalım. Yoksa biz de öleceğiz.
Evet çocuklar, şimdi size planımı anlatacağım. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Ya Rüzgar anlatıyorsan çabuk anlat ya. Godzilla peşimizde diyoruz. Her an biz de kafamızı kaybedebiliriz. Bakın çocuklar, şimdi Cadı Ceren'e gideceğiz ve diyeceğiz ki Godzilla geldi, Cartoon Cat yedi ve dedi ki sıradaki Cadı Ceren. Biz de bunu deyince Cadı Ceren sinirlenip gelip Godzilla'yı öldürecek. Ya Rüzgar, Cadı Ceren'le anlaşma mı yapılır? Sen yine saçmalıyorsun bak. Cadı Ceren bizi oracıkta öldürüverir.
Ya hayır, öldürmez öldürmez. Cadı Ceren beni seviyor bir kere. Bakın çocuklar, Cadı Ceren kimseyi asla sevmez. O sadece kendini sever. Bir de belki Kerem komiseri yani babamı. Ama şöyle de bir şey var. Cadı Ceren'e gitmek zorundayız galiba. Başka çaremiz yok.
Of tamam ya, tamam hadi gidelim, ne oluyorsa olsun.
Çocuklar bakın bakın, Cadı Ceren orada duruyor. Ne yapıyor acaba ya? Of çok korkuyorum.
Durun durun, ben bakıyorum şimdi. Bakacağım şimdi ne yapacağını öğreneceğim. Allah Allah ya, Cadı Ceren az önce burada değil miydi? Bir anda yok oldu resmen. Gelin bakalım ne yapmış orada. Çocuklar bu da ne ya? Bence hemen buradan kaçmamız lazım. Hemen kaçalım. Bence kaçalım, hemen kaçalım.
Ne? Bu da ne? İnanamıyorum, bu gerçek olamaz. Cadı Ceren babamı öldürmüş çocuklar. Babamı öldürmüş. Babamı öldürdüyse bize neler yapar bir düşünün bence.
Çocuklar belki de Kerem komiser Cadı Ceren öldürmemiştir. Kurtarmaya falan çalışıyordur ya. Sonuçta bir şey görmedik. Hadi gidelim bence Cadı Ceren'le konuşalım. Evet evet doğru diyor ya. Cadı Ceren bir kere Kerem komiseri asla öldürmez ki, onu seviyor. Bence gidip bakalım. Yürüyün bakalım çocuklar. Godzilla gelmeden Cadı Ceren'i bulmalıyız. Çabuk olun çabuk olun. Evet evet koşun ya. Çabuk olun, Godzilla'nın sesini duyabiliyorum.
Eyvah çocuklar, bu da ne ya? Bu sesler de ne? Cadı Ceren ne yapıyor öyle? Korkuyorum ben ya. Çok korkuyorum.
Bebek asker size katılacağım hiç düşünmezdim ama ben de çok korkuyorum ya. Ne yapsak, kaçsak mı acaba?
Eyvah eyvah çocuklar, Cadı Ceren bizi gördü galiba ya. Hepimizi tek tek yiyecek, hatta parçalarımıza ayıracak. Keşke Godzilla yakalasaydı bizi ya. Ceren kadar kötü şeyler yapamazdı en azından. Bir lokma da yerdi.
Çocuklar, Cadı Ceren ortadan kayıp mı oldu bir anda yoksa bana mı öyle geliyor?
Buradayım, buradayım. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz benden?
Hiçbir şey istemiyoruz Ceren hanımefendi. Ceren hanımefendi, hiçbir şey istemiyoruz ya. Sizin iyiliğinizi istiyoruz sadece.
Evet, lafı eveleyip geveleyen çocuklardan hiç hoşlanmam.
Kanını emmek istiyorum senin şu an.
Evet, zırh giyen çocuk, sen söyle bakalım ne istiyorsunuz?
Ceren abla, Ceren abla sana bir haber vermeye geldik. Biz senin için tamamen ya. Yoksa biz bir şey istemiyoruz tabii ki de, senin için geldik.
Ben zaten istediğimi alırım. Farkındaysan ben cadıyım, sizse çocuğum. Şimdi de sizi öldürmek istiyorum galiba. <laughs>
Ceren abla, Ceren abla bizim büyük bir haberimiz var ama ya. Godzilla var ya, Godzilla. Şehirdeki Cartoon Cat'i öldürdü ve dedi ki bundan sonra sıra Ceren'de.
Ne cüret! Burada kimse bana meydan okuyamaz. Kimse ama kimse. Bekleyin bakalım, ben o canavara gösteririm gününü.
Oh be çocuklar, çok ucuz kurtulduk, farkında mısınız? Ceren bir anda yakaladı, gidip Godzilla'yı öldürecek. Rüzgar var ya, sen çok zeki bir çocuksun, aferin ya.
Of tabii ki de öyleyim ya, biliyorum. Hadi gidip izleyelim. Godzilla'nın ölüşünü izleyelim. Ha, tüm şehir birbirine girecek. Çok heyecanlı.
Neyse, şu veletlerden kurtulduğuma göre uyuyabilirim artık. Çok huzurlu görünüyor etraf.
Arkadaşlar, eğer siz de Godzilla ve Ceren'in savaşını merak ediyorsanız bu videoyu beğenin, yorum atın ve kanala abone olun.